İman edenler. Altı iman esasını muhtemelen hepiniz bilirsiniz. Onların her birine Peygamberimizin öğrettiği gibi iman edenler. Bilal-i Habeşi'nin iman ettiği gibi iman edenler. Sümeyye annemizin iman ettiği gibi iman edenler. Görüyormuş gibi iman edenler. Hiç şüphesiz, tereddütsüz iman edenler. Bir bunlar. Tabi biz peygamberimizi çok seviyoruz. Peygamberlere iman ettik, bizim peygamberimize de iman ettik diyoruz ama acaba kaçımız soruyoruz benim yaşantım peygamberimize ne kadar uyuyor? Rabbimizi çok sevdiğimizi söylüyoruz. Kaçımız soruyoruz acaba? Ben bir iş yaparken acaba Rabbim bu işle ilgili bana ne söyledi? Nasıl yapmam gerekir diye kaç kişi soruyor acaba? Bunlar hep Rabbimize olan imanımızın sağlamlığını gösteren soru işaretleri, köşe başları. Efendime söyleyeyim, yani peygamberimize iman ediyorsak kardeşler, A'dan Z'ye yaşantımız ona benzemesi lazım. Bir iş yaparken o nasıl yaptı, bu yaptığım onun yaptığına uyuyor mu diye sormamız lazım. Bu iman sağlam olursa bundan sonraki maddelerde çok kolay olacaktır. İman zayıf olunca o zaman işte bizi namaza kaldıramıyor. Bırak sabah namazını, bırak teheccüdü, bizi öğle namazına da kaldıramıyor. Niye? İman zayıf çünkü. İllellezine amenu, iman edenler ve amilus salihati ve salih amel işleyenler. Şu dört kişi. İkincisi salih amel işleyenler. Hocam ne salih amel? Kardeşler, salih amel namaz kılmak değil sadece. Oruç tutmak değil sadece. Salih amel meşru olmak şartıyla, kısaca tarif ediyorum. Meşru olmak şartıyla Allah için yapılan her şey. Namaz kılarsınız ama bizim markete daha çok müşteri gelsin niyetiyle kılarsınız. O salih amel olmaz. Hatta küçük şirke düşmüş olursunuz, Allah muhafaza. O namazdan hiçbir şey kazanamadığınız gibi bir de şirk günahına düşmüş olursunuz. Ama yoldan bir taşı kaldırırsınız Allah rızası için. Arabanın lastiğine denk gelmesin. Bir Müslüman ayağına, bir çocuğun ayağına denk gelir. Düşer çocuk diye. Allah rızası için bir yoldan taş kaldırırsınız. Bu Allah rızası için, bu salih amel olur. Tamam. İman edenler o imana yakışır şekilde salih amel işleyenler. 2. 3. Ve tevasav bil hakkı. Hakkı tavsiye edenler.
Hakkı tavsiye etmek kardeşler, biz buna emri bil maruf nehyanel münker de desek olur. Olağanüstü önemli. Zaten olağanüstü önemli derken biraz lafı gevelemiş oluruz. Niye? Ya olağanüstülüğünü Rabbimiz zaten baştan hissettirmedi mi? Yemin ederek söyledi. İnne diye kuvvetlendirdi lafı. Daha ne olağanüstü falan demene gerek yok hocam. Biz orasını anladık. Bu dört maddenin dördü de olağanüstü önemlidir. Ama emri bil maruf nehyanel münkerin esas ne işe yaradığını birazcık açayım izin verirseniz hemen öbürüne geçeyim inşallah. Kardeşler, iyiliği emretmez, kötülüğü nehyetmezsek eğer etrafımızdaki çember sürekli daralır. Şöyle söyleyeyim daha iyi anlarsınız. Bir gün olur dersin ki gelir bana, hocam ya çocuklara bile sahip çıkamıyorum. Niye sahip çıkamıyorsun? Ya hocam ne namaz kıldırabiliyorum işte. Niye? Çünkü dışarıdan propagandalar çocukları bile, hanımı bile öyle bir etkilemiş ki bir sen kalmışsın. Ama emri bil maruf nehyanil münker yapan bir adam olsaydın sen güzel kardeşim, ya da biz toplum olarak bunu yapan bir toplum olsaydık etrafımızdaki halka genişleyecekti sürekli. Arkadaşlarımız bizim gibi yapan, bizim gibi namaz kılan, bizim gibi örtünen insanlar genişleyecek, artacaktı. O zaman ben daha kolay ibadet edecektim. O zaman çocuklarımı kimseye kaptırmayacaktım. Bunu ihmal ettiğimiz için çember daralıyor ve bazen bizi de boğuyor. Onun için buna çok dikkat edeceğiz. Ve tevasav bil hakkı, hakkı tavsiye edenler, iman edenler, salih amel işleyenler, hakkı tavsiye edenler ve tevasav bis sabrı ve sabrı tavsiye edenler. Sabrı ben iki şekilde söyleyeyim. Birkaç değişik manası var. Aklınızda kalmaz sonra. İki şekilde söyleyeyim. Bir, bela ve musibetlere sabreden, burasıyla ilgisini söyleyeceğim. Bir de ibadetlerde ısrar hali üzerinde olan. Yani ibadetlere öyle 3 gün yapıp 5 gün aksatmak yok. İbadetlere sabretmek.